Merhaba, siparişinizi alabilir miyim?
Ben bir sade Türk kahvesi.
Tabii ki. Küçük Bey ne alır?
Rica edeyim. O kendisi versin siparişini. Kendisi verebilir.
Kendisi.
Söyle oğlum sen kendin.
Ne alırsınız Küçük Bey?
Ha? Söyle oğlum sen kendin. Atlas.
Abi istersen sen söyle.
Ama o kendi öğrensin istiyorum ben. Kendi verebilir siparişini bence. Bence verebilirsin oğlum. Ver. Tamam kendi söyle beyefendiye. <laughs> Tamam hadi bakalım. Bu seferlik ben söyleyeyim. Limonata.
Tamamdır beyefendi. Allah Allah.
Evet.
Ee, hesabınızı getirdim.
Hesap sağ olun. Al canım sen kendin ver. Cüzdanında para var. İstersen kartla istersen e, nakit. Ha? Ben sen kendin verebilirsin bence.
Küçük Bey'den mi alacağız beyefendi?
Evet evet o ödesin şimdi kendisi o ödemesini istiyorum da ben. Sen kendin öde. Ee, <laughs> öğrenmeni istiyorum bir yandan da. Şimdi biraz özgüveni gelişsin istiyorum da.
Abi özgüvenini başka yerde geliştirsin istersen. İşimiz gücümüz var ya bizim de.
Değil mi? O da doğru. Hadi bak abinin işi var ama hadi. Hadi Bulut Atlas. Hadi bu seferlik ben ödeyeyim o zaman.
Teşekkürler. Başlayacağım şimdi sana da, Bulut Atlas'ına da, özgüvenine de.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak burada.
Selamünaleyküm. Abi daire kırk evde yokmuş.
Evet aleykümselam.
Bıraktım buraya paketi. Senden alacaklarmış.
Daire burada yer kalmadı kardeşim, al bunu. Ara, evdeyse bırak, evde değilse burada yer kalmadı daha.
Abi buraya bırak dediler.
Sonra kayboluyor bak, biz burada uğraşıyoruz. Sen de alma buraya bu kadar kargoya.
Aradım.
Burası kargo bırakma noktası değil yani, söyleyeyim sana.
Alacak ama abi.
Bir şey arasana, daire kırk iki arasana. kırk iki ara, buraya araba çekiyor. Burası acil yeri, burada durmaz araba. beş dakika diyorlar yalandan, beş dakika girip çıkacağız diyorlar. Bakıyorum bir gece burada kaldı.
Ee, şey pardon, şifreyi biliyor musunuz acaba?
Şifreyi siz burada mı oturuyorsunuz?
Ya yok, misafir olarak geldim ben ama.
Kime geldiyseniz onu arayın açsın.
E, duymuyor galiba, telefonu arıyorum ama.
Anladın mı? Şifre öyle verilmiyor işte. Herkese verilecek olsa şifre oraya yazarlar zaten. Kime geldin sen?
Cem Bey'e geldim ben ama.
Cem Bey'i ara, Cem Bey. Evdeyse açar zaten.
Evdeydi ama ulaşamadım, neyse.
O zaman evde değil demek ki.
Peki teşekkürler.
Hadi. İyi günler canım, iyi günler.
Kusura bakmayın rahatsız ettim. Günaydın abi.
Günaydın. Bisiklet sizin mi?
Benim abi ya.
İyi. Güzel bisiklet. E bunun yeri burası mı ya?
Güzel abi. Abi akşam biraz geç geldim de üşendim aşağı inmeye.
E ama yer yaptırdık size aşağı. Eksi üçte bak bisiklet koyma yeri var orada kocaman.
Haklısın abi ya. İşte üşenince abi buraya dedim.
Ama işte kimse çalmaz, korkma yani, burada bir şey olmaz.
Ha yok yok öyle bir şey düşünmedim abi ya.
Bizim apartmanda bu semtte bir şey olmaz, merak etme. Şimdi herkes böyle koysa ne olur?
Evet.
Şimdi yan komşu da koysun, ben de arabayı çekeyim yukarıya. Ne olur olmaz.
Ya haklısın abi, evet.
Değil mi? Şimdi bir dahakine aşağı koy ki böyle şey olmasın. Şimdi herkes kafasına göre iş yapmasın ya.
Tamam abi, kusura bakma.
Tamam canım. Hadi iyi günler canım, hadi.
İyi günler abim, görüşürüz. Belediye yönetiyor sanki, havalara bak ya adamdaki.
Evet arkadaşlar, Balıkesir'den Aydın abimiz gelmiş. Üç tane bel fıtığı, bir tane de Boyun fıtığı vardı.
Hocam orada değil hocam.
Nasıl Aydın abi?
Onu bırak. Onu bırak hocam, oradan bırak onu bırak.
Nasıl Aydın abi?
Hocam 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 hocam.
Abi. Evet arkadaşlar, bütün fıtıkları patlattık.
Hocam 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 hocam.
Patlatıyoruz arkadaşlar.
Oo, oo.
Mart'a kadar doluyor. Aydın abi nasılız?
Süperiz hocam.
İyi miyiz hocam? Kaç dakikada Aydın abi?
Canavar gibi. İki dakika.
İki dakikada. Fıtıklar nerede?
Yok oldu gitti. Bak.
Gitti değil mi? Bakayım bir eğil bakalım Aydın abi. En son ne zaman böyle eğildin?
Hiç hatırlamıyorum bile hocam.
Abi Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmiyoruz. Maşallah. Hoş geldiniz. Ne yaptınız?
E ne yapalım abi, hayırlı olsuna geldik.
Hayırdır? Kaç ay oldu açalı?
Anca gelebildik be abi.
Serkan. Şu arabayı o sucuğun önünden al.
Evet abi. Tamam abi.
Arka şey çek, parka çek.
Tamam.
Tamam mı? Amcanın arabasının yanına çek.
Tamamdır abi. Tamam, alıyorum abi.
Gidiyor.
Sen neler yapıyorsun abi burada?
Abi yoğun işte. Koştum.
Abi bir kasaya bakabilir misin ya? Kasaya geldi.
Tamam canım geliyorum bekle. Bir iki saniye bekleyin abi. Siz yiyin mi?
Tamam abi sen.
Gönderirim şöyle.
Sen bak işine. Abi vallahi bu ne yoğunluk ya maşallah.
Abi abi yoğun abi işte.
İki dakika boş kalmıyorsun ha.
İşletme sahibi sen böyle.
Abi ben yemeğe çıkıyorum, haberin olsun, yemedim.
Sen tamam git sen. Efe, Efe gitti mi?
Tamamdır, çıkıyorum. Efe çıktı abi, ben de gidiyorum şimdi.
Efe, Efe gelince gitsen.
Öyle mi yapalım?
Tabii ya, burada şimdi adam lazım.
Tamam abi. Tamam, o gelince çıkarım.
Efe gelince çıkarsın.
Tamam abi.
Tamam canım. Hadi sağ ol. Abi adam yönetmek, adam yönetmek en zoru. E, tuvalet kağıdı var. E, şey havlu kağıt getir abi sen bize. Sıvı sabun. Ne yapıyor bilmiyorum. Şişeye doldurup eve götür, ben de anlamadım abi. Çabuk bitiyor. Bir günde bir tane bitiyor. Tamam abim getir. Kusura bakma ya yenge. Sen nasıl gidiyor yengem? Kusura bakma kardeşim ya.
Vallahi abi biz kalkalım istersen, sen bayağı yoğunsun ya abi.
Yok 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 oturun oturun yani. Zamandır sizi bekliyorum ya, aşk olsun.
İki dakika meşgul etmeyelim seni gerçekten.
Oturun oturun. Gel gel Efe.
Abi.
Sen Efe değil miydin oğlum? Ha, sen ötekiydin. Tamam sen git. <laughs> E sizin orası zaten güzel yer ya.
Temiz abi ya, ferah vallahi.
Temiz yer oranın devleti. Tamam canım geleyim. Ha, kankam bak Esra Hanım ortağım. Ortağım beraber açtık.
Merhaba.
Yengem ortağım. Esra Hanım. Tamam gel, geliyorum kankam. Siz bir şey yapın tadına geliyorum.
Sen hallet işini abi ya. Hah geldi.
Ne yaptınız kardeşim? Heh.
Abi biz kalkalım. En iyisi.
Otursanız abi.
Ya yok biz gidelim abi ya sen.
Niye lan oturun ya?
Yok abi biz seninle iş yeri dışında görüşelim, olur mu abi?
İyi tamam. Tamam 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 görüşürüz. Ben de tuvalete temizleyeceğim.
Tamam hadi sen.
Efe gelmemiş yemekten daha.
Ha sen temizle abi, tamam.
Tamam tuvalete geçiyorum ben de. Kardeşim iyi ki geldiniz.
Hadi görüşürüz abi. Senin ben işine gücüne sok.
Yaramış ama gerginlik ya. Bir şey olur ya, gelin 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 almadı herkes bir eve çıkar. O, hani. <laughs> Kalabalık mı ev? Ev kalabalık mı? Anladım onu, evet. O günkü konuşmalardan. Bazı parçaları ben kafamda tamamlıyorum, merak etme. <laughs> Yanımda Gökhan var da bir şeyler söylüyor. Ona da gülüyorum arada.
Merhaba.
Olur söylerim, onun da selamı var.
Aleykümselam.
Efendim? <laughs> E, Cuma, Perşembe akşamı geliyorum ben aslında. Cuma oradayım sayılır. Senin var mı planın hafta sonu falan? De var ama. Yani ben cuma, cumartesi falan müsaitim eğer sen de.
Neymişsin be? Sen neymişsin be? <laughs> Bakın ne buldum.
Ünlü şef Kendrick Lamar'ın yaptığı o muhteşem tatlıyı buldum ve sizin için deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Bakın bu bir Antep fıstığına benziyor. Şimdi bunu sizin için deneyeceğim. Kendim için değil, sizin için deniyorum.
Abi niye arabada deniyoruz?
He?
Arabada niye deniyoruz?
Arabada deniyor. Bu evde yasak. Bu tatlı sadece arabada yenebilen bir tatlı. Bu özel, arabaya özel. Hmm, tadına bayıldım. Hatta şu an bayılıyorum değil mi güzel? Nem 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 nem. Bu benim bayılmış halimdi. Nem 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 nem. İçi akışkan. Ben içini dışından daha çok sevdim.
Ya arabanın içini ettin abi.
Lan dur lan. Hmm.
Ne güzel yiyorsun ya.
Değil mi?
Bana da versene.
Hayır.
Ya ver bana da ya.
Hayır. Hayır kızım. Ah.
<laughs> Lan, lan yalandan düşüyormuş gibi yapma.
Ah. Kendi düştü.
Ya bırak.
Oğlum kendi düştü arkadaşlar. Hangi araçtan?
Abi bir dört var ya, onun gri rengi ya.
bir dört gri rengi. Tamam. Gri olmasa olur mu?
Evet. Yok olmaz, bizim hanım çok seviyor ya o rengi.
İşte o grisi yok onların ya. En çok gri gitti ya. O üç ay sonra gelecek onlar ya.
Hadi ya.
Evet.
Neyse yapacak bir şey yok ya.
Bir dur bir saniye bir dur. Bir. Mahmut abi. O gri bir dört. Şu an çok önemli bir müşterim var da benim yakın arkadaşım. Bizzat benim kendi arkadaşım. Hı? Müşteri de. Kimde o? Ona bir... Yani nazımızın geçtiği biri ise o. Bir beklet abi onu, bir satma bir beklet. Tamam sen. Bir tane müşteriye gidiyor ama onu ben sana ayırdım şu an. E, kapora çıkarabiliyor musun bugün bana?
Çıkarım elli bin lira çıkarım abi.
elli mi? yüz çıkabiliyor musun? yüz çünkü içeride ona göre seni savunmam lazım.
yüz
Yani elimiz güçlü olsun içeride. Ben seni öne alacağım için bir yüz çıkabilmen lazım bugün.
çıkarım, hallederim abi. Çıkarım abi, hallederim, ayarlarım.
Tamam mı? Bir saniye bir. Abi o bir üst modeli var mı mavinin? E, sen ne kadar çıkabiliyorsun?
Abi bir iki yüz çıkabilirim.
bir iki yüz mü? bir altı yüz çıkar mısın?
Hanımla bir görüşmem lazım.
Bir hanımın bilezikler vardı senin. Onları bozabilirsen hani elim daha güçlü olsun. Sana bir üst modelini vereceğim onun ben. Bir kapatsana Şenol abi, bir kapat.
Ya.
Bir hanımla konuş bir.
Olmayalım ya. Ben bir o zaman...
Yani elimiz güçlü olsun. Orada ben bir altı yüz var dersem güçlü olur elimiz.
Abi bu kadar güçlenip ne yapacağız ben?
İşte ikimiz bir kuvvet olduk şu an. Ben şirketi karşıma aldım. Ben senden tarafıyım şu an.
Tamam.
İndirebiliyor muyuz bir altı yüzde? Yok tamam. Ee, şeyin kayınpederin yazlık vardı değil mi?
Kayınpeder değil de annemle bir konuşurum. Onun tarlası vardı.
Annenin tarlıyor o zaman.
Evet.
Bir kişi mi çalışıyorsun sen?
Evet efendim, bir kişi çalışıyorum.
Yukarıdakiler ne yapıyor?
Onlar kurumsala bakıyor.
Sorum sana bak. Yatıyorlar yukarıda. Nasıl burada sarışın bir kız vardı, o nerede?
Ayrıldı.
Ayrıldı değil mi? Dayanamadı size, o da ayrıldı tabii, haklı. Şu tiplere bak bak nasıl. Yolda görsen dilenci zannedersin. Para bunlar da bak nasıl para yatırıyor. Çuvalla gelmiş. Ee, bak. Boyuna geçiyorlar. Bir saattir bekliyoruz, bizim ışık yanmadı daha bizim numara.
Onların kartı var beyefendi.
Ha, değil mi?
O yüzden.
Kartı tabii, onların kartı var. Onların kartında var desene sen bana.
Aa, hoş geldiniz Hilmi Bey.
Hoş bulduk. Benim işlemleri hallettiniz mi?
Tabii. Tabii tabii. Hoş geldiniz Hilmi Bey. İki kişi çalışıyordu, biri de gitti yemeğe. Oh yani.
Heh. Geç geç. Sen daha yeni gelmedin mi? Ne ara yandı senin hemen? Ver bakayım, tak bakayım şunu. Tak. Beni öne al, benim kartımı al. Beni de öne al, ben beklemeyeyim hadi. Al oğlum. Aferin. Ver.
Buyurun efendim.
Niye bu öne almadı beni?
Efendim şeyine göre veriyor.
Neyine göre? Tabii parasına göre. Tabii. Değil mi? Parasına göre. Tabii tabii tabii.
Öyle değil de yanlış anlamayın.
Ben, ben, ben anladım.